like atmayı unutmayınız. <laughs> Bugün yanımda kim var sizce? Ferhat. <laughs> Konuşsana. Bin bir kupayız. Az kastık arkadaşlar. Evet abi. Bin, bir, bin kupan, on bin kupanın olma sevincini kutlayacağız. Sebep. Ebeletek. <laughs>
Bağlantı kesildi kötü.
Wow.
Ve merhaba arkadaşlar.
Aslında Claw.
Şimdi oyunumuza başlıyoruz.
Oğlum Claw niye seçtin? yirmi bir lübre eksi yirmi yiyeceğiz.
Merak etme abicim, şimdi kasarız.
Ee, kırk, kırk lübre yapmayacağız. Kaç lübre yapalım ya? Kaç lübre?
otuz yapayım istersen.
<laughs> Yapamazsın ama.
Ve evet arkadaşlar, maçımıza başlıyoruz.
Giriyoruz. Başlayamıyoruz. Çok geç başladık. Adamlar kesti diyecektim, kesmemiş lan bizi. Aa, evimizi em, emziyorum lan. Colt aldı. Abi Colt'u bilen şey zannettim lan. Neydi Colt'u bilen Max zannettim. Aldı, aldım seni.
Ben de onu aldım.
Oy!
Ve evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi enayi yiyoruz.
Adam al. Enayi. Abi doğru düzgün bir savaşçı seçsen ya. La doğru düzgün bir savaşçı seç.
Ama şimdi büyük kutu açacağım.
Bo seçsene ya. Baba la ba. Baba la ba kalla takla. Düşman öldü vallahi bu arada. Neyse.
Kardeşim şimdi Poco'yla bir adam öldürelim.
Sıcı sıcı vallahi. Çünkü Poco'yla adam öldüremediler.
Ve arkadaşlar biz çoğunlukla Lazali'yi seviyoruz. Onu çoğunlukla izliyoruz.
Yo ben izlemiyorum. Yalan söylüyorum.
İzliyorum ben.
Sen izliyorsun ama ben izlemiyorum. Helal. Ver bende.
Yürü git lan.
Ver bende.
Hayra da varmış.
Şerefsiz eksi beş falan yapıyor.
Hayra da varmış. Ve evet arkadaşlar, günün ilk Poco'suyla ilk eksiği yemeyi biliyoruz. Ama Poco şimdi...
Lan oğlum dokuz bine düşürdün lan beni.
Hayırdır abi, sen on bire çıkartan benim. Neyin lafını yapıyorsun? Sileyim. Ve evet arkadaşlar, şimdi ikincisini yemeye gidiyoruz.
Yedim.
Ve evet arkadaşlar, karşımıza şöyle şöyle şöyle.
Şu. Ha lan aldık. Al aldım.
Al sana para al. <laughs> Abi ya çok boktan oynuyor.
Ama ben Poco'yla oynamasını hiç sevmem ki.
Ver o zaman ben oynayayım.
E oynayacağız.
Şerefsiz kendisi oynuyor.
Büyük kutu açacağım lan iki tane şimdi.
Ee, bok iki tane açacağım.
İki tane. Sekiz maç kazanacağız.
Bir tane açacağım. Ne?
Sekiz maç kazan. Abim tabletin üstüne niye açıyorsun lan topu?
He doğru iki.
Ama bak Enes turdayım bak acımam şimdi döverim valla.
<laughs> Şerefsizlik.
Şimdi abim git. Şimdi ben seni seni ananı arkadaşlar evet beş bin sekiz yüz seksen canlı bir bibi. Ve arkadaşlar ikisini de beleşçilikle yiyoruz.
Beleş.
Ama beş bin sekiz yüz can nasıl oldu arkadaşlar bunu bilemiyoruz.
Abi bunun özel şeyi var. Lan. Bibi sesi geldi. Bro.
Sprout!
Orada bir var.
Ana.
Sence kim var? Enayi var.
Ve evet arkadaşlar enayi yiyoruz.
Enayi.
on bin kupayız ama beleşliğe de doyamıyoruz. Ve evet arkadaşlar alana gidiyoruz.
Benim. Ne yapıyorsun lan? Ben niye ölüyorum?
İyi bir şey yapıyorum lan, büyük kutu açacağım.
Büyük kutu mu? Ya şerefsiz bari şu o, o yükleri alsaydın ya. Ee, bok açacağım.
Ana. En azından bir tık daha atıyoruz kardeşim.
<laughs> Abi sıçayım, ben oradan gidip bir tane şey alırdım ya.
Mal.
Ben gaza ölmezdim böyle mal mal. Adam gitti iki mega iki, iki büyük kutu açacağız diye gaza öldü. Ben böyle bir mal kişi görmedim.
Ananı.
Aldı o seni şu anda.
Yürü yürü koçum.
Çünkü
Sana koymayayım hindi.
alıyordun az kalsın. Aldı da. Elin aksesuarın üzerinde zaten. Şerefsizlik var.
Vallahi şeref.
Şerefsizlik time.
Şerefsizlik time bir. Lan ben gidip dalıyorum.
Ananı aldı o seni. Lan. Lan.
Mal vursun.
Ee, öldüm.
Vursun abim.
Dördüncü oldum.
Dördüncü olarak iyi yapmışsın. Şimdi arkadaşlar büyük kutu açıyoruz. Ve içinden hangi karakter gelecek bakalım.
Gelmeyecek. İddiaya gelmiyor.
Gelmedi. Gelmedi. Ay işte karakter gelmedi lan.
Hayırdır abicim? Hayırdır?
Oğlum aksesuar çıktı zaten.
Arkadaşlar evet aksesuar çıkarttık şimdi.
Oğlum onu şeyde deneyebiliriz. <laughs> Bir tane.
Ben sekiz maç kazanacağım arkadaşlar ve yine karakter
Oğlum Poco ile sekiz maç kazan diyordu. Çıkış yap lan.
mal sekiz maç kazan diyordu. Poco'yla on beş kilo alıyordu. Akılsız. Zihinsiz.
He bok.
Ve evet arkadaşlar şimdi iki tur Leon bir tur da Crow atıyoruz ve bir büyük kutu daha açıyoruz. Ama nasıl çıkarttım Ahmet?
Oğlum karakterini çıkarttın, keyfine şey yap ya. Sıfır.
Hem şeyde çıkarttım, ona şükret.
Ne?
Şey çıkarttım sana.
Oğlum çıkacakmış zaten. Ne biliyorum, belki çıkacaktı. Öldürdü öldürdü seni. Boka gidiyorum şu anda. Öldürdü.
Öldürmedi. Bal.
Za al seni şu anda.
Bu kadar şerefsizlik de görmedim arkadaşlar ve ben Crow'a geçiyorum.
<laughs>
Crow en azından Leon'dan iyidir.
Hani iki tur atacaktın. Lan kalkan özelliğini alsaydın.
Kalkan özelliği lazım değil ama ben adamı yavaşlatayım, o bana yeter.
Diyemiyorum. Adam da bizim gibi şey yapıyor. Oğlum aksesuara niye bastın ki?
Mal şimdi Jack'in ağzını.
Da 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 ama.
Nasıl fikir kardeşim? Ve evet arkadaşlar gördüğünüz gibi herifleri kolay yedik. Ve şimdi sıradaki karakterimiz Poco'dur. Poco'yu yedik.
Veya Shelly boy.
Aa yedim Allah.
E ama eksi üç yedim bu arada.
Evet arkadaşlar şimdi Crow'un kalkan özelliğini seçiyoruz.
<laughs> Ben ben demeyince ben dedik demedikten den
Aa, ana hesabına geçelim mi?
He?
Ve evet arkadaşlar yeni hesabımıza geçeceğiz.
Yeni hesap mı?
Onda kırk kırkta mega kutu var ya.
Tamam.
He.
Lan ne bileyim lan ben ben buna pası bitirdim.
Mal onda otuzlardaydın ya.
He, otuz sekizlerdeydim. Kesin lan öyle. Abi anlamadım bir bok. Bin kupalık hesap. Aldı o seni şu anda.
Aldı aldı. Bir aksesuar boşu boşuna gitti. Helal.
Gitsin kardeşim. Ama biz ölmeyelim. Bırak.
Zor zor. Aldım. Lan kullanamadı ki bir de.
Dur dur dur. Ben şimdi diğer hesaba giriyorum kardeşim.
Oğlum eksi yiyip yiyip diğer hesaba gidiyor. Bir de dokuz bin şey yaptı. Hayır lan öyle girmiyordun. Lan mal mısın sen? Şöyle. O da değiştir düğmesi var sokayım. Lan sokayım ben bu adam. Bu adam sokayım. <laughs> Oğlum nasıl hesaplaşmaya girdim?
Ve evet arkadaşlar, Deniz'in, Enes arkadaşımızın sakallığını görüyoruz.
Oğlum nasıl lan? Ben hesap değiştiriş yaptım bak. Bu arada iki hesap da benim. Yani hocam hesap çaldı <laughs> demeyin. Çünkü annemin telefonun hesabını aldım. Yani bir şey demeyecek. Ne demeyecek. Kalkan özelliğini kullansana.
Ölelim abi.
Helal. <laughs> Ölerek.
Helal kanka. Ve evet arkadaşlar, Deniz'i, Enes'in sakallığı yine tutmazsa inşallah diğer hesabımıza geçiyoruz.
Ana. Ha, Hüseyin'e keseydik keşke.
Hüseyin'de ne var?
Ee, çocuk dört bin kupa falan. Ben çocuğa şey kasmıştım.
Ne?
Çocuğun hesabına çoktandır girmiyorum ya. Çocuğa tik kasmıştım. Tik al tik al tik al diye.
Evet arkadaşlar, şimdi hesabımıza girdik.
otuz dokuz olan.
Girmiş bulunmaktayız.
otuz dokuz olan. Bir alak gene çıkmadı.
Evet arkadaşlar, şimdi çok iyi bir iş yapacağız ve Deniz arkadaşımıza güzel bir karakter çıkarttıracağım.
Çift hesaplaş. Lan Deniz mi lan benim adım?
Enes işte, Enes kardeşimize.
<laughs> Enes Deniz. Enes Deniz çok benziyor herhalde. Sadece abone olun ya. Abone olun. O bana yeter ya. Abone olun sadece.
Evet arkadaşlar, Enes'i duydunuz. Abone olmayı unutmuyoruz. Ama YouTube'a atmayacağız abi bunu.
Niye?
Çünkü biz YouTube'a çekmiyoruz ki şu anda.
Yo, YouTube'a atabiliriz. Hop. Piu. El filmi alır seni.
Mal bunlar abi.
Al dostum.
Kargo, kargocu.
Ve evet arkadaşlar. Şimdi bir mega kutu ve bir büyük kutu açmak durumunda olacağız.
Açma durumunda. Abi senin dilin dönmüyor bu arada.
Ama benim dilim dönüyor da senin kafan dönüyor mu belli değil.
Niye?
Nasılım kardeşim? Ta adama yeni başladık.
Aldı seni bu arada.
Alamadı. Çünkü ben onu yiyeceğim. Ha bu bunlar bizi yer abim. Kaç sana salak. Ne?
Tek at.
Abi adamın bir güçlü ya. Nasıl yemesin bizi?
Bir tanesi.
Evet arkadaşlar. Bir büyük kutumuzu açmaya geçiyoruz.
Kutu açılımı mı koysam lan? Videonun başlığı. Küçük kutu açılımları koyacağım.
Abim bunu açar mı gerçek? Ama biraz düzelt istersen.
Ne?
Biraz bunu düzelt. Yani bu konuştuğumuz şeyleri.
Neyi? Oğlum sen düzelt esas.
<laughs>
Aslında yükü. Ha, adam başka yük almaya gitti. Sen yükü aldın.
Ana bunların ikisini de şimdi yiyeceğim kardeşim.
Boşu boşuna kullan. Aldı onu.
Ana ikisini de yedim.
Alamadı. Yok lan.
Oğlum bundan çekeceğimiz var lan. E, evet arkadaşlar. Herkesi.
Çalılıkta çalılıkta. Videoyu işte. Gigi. Gigi player. Player.
Ve evet arkadaşlar. yirmi üç kişi yedik. Toplam.
yüz bir tane de mega kutu. <laughs>
Bir büyük kutu arkadaşlar ve bir de mega kutu açacağız.
Mega, mega kutu. La büyük kutuyu açtık ki.
Ama bu, bunu birazcık düzelt. Bunda daha P U B G çekem çekemedik. Bir ki
Oğlum mobizen silmemiz gerekti.
Lan sen aldın zannettim bilen.
İkinci oluyoruz ama bu tur.
O lan. Evet arkadaşlar, yanlışlıkla kullanmıştım. Aa, adam bize ile gitti.
Ana.
Hello motherfuckers. Lan ölü ucu ucuna ölmedi lan. Helal adama. Ucu ucuna ölmedi. Helal.
Helal ve evet arkadaşlar. Şimdi bir büyük kutumuz, bir de mega kutumuz var.
Lan sadece bir mega kutu desene lan.
Efendim?
<laughs> Abi ben de bilmiyorum bu arada büyük kutu kupa yolunda olduğunu. He, çıkmadı bir şey.
Ve evet arkadaşlar, büyük kutumuzu da açtık. Ve şimdi büyük mega kutumuza geçiyoruz ve Bismillahirrahmanirrahim.
Büyük mega kutu.
Uy!
Oy altı yaz videoda mıyız diye bakan ben. Ananı! Lu! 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 Sulge, Sulge, lu, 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 lu.
Evet arkadaşlar, Lü açtık.
Abi. <laughs> Abi. Abi bu hesabımı kasmak istiyorum artık. Lan kapattı. <laughs>
Ve evet arkadaşlar, dokuz yüz elli kupada arkadaşımız Enes'e Lü çıkarıyoruz.